Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Yine okul bir günü. Ee, ben bugün çok işim var yani böyle Fransızca ve muhasebe ve işletme için okul eşyalarını hazırlan, hazır etmem gerekiyor, almam gerekiyor. Bugün Fransızcayı biraz hazır ettim. Sadece defterim eksikti. Ona da hocamdan özür dileyeceğim. Çünkü yani Fransızca ilk ders bir yere gidip de alamam. Hani böyle zaten sonradan başlıyorum. Hani sekiz yirmi beşte okulum da dersim başlıyor ve ben hala otobüs durağındayım. Bir şey anlamadım yani. Bir dakikası var. Sonradan yine on üçe A'ya binmem gerekiyor. Yani inşallah geç kalmam. Ve evet yani bakalım. Yani bugün neler yapayım. Sonradan ben M R, M R Befundlarımı hani şu diz kapağımı falan çektirdim. Onu sonradan doktora götüreceğim. Sonra gözlüğümü baktıracağım. Sonra da bankaya gideceğim bu hafta. Onları bugün yapsam diyecektim ama bilmiyorum. Şimdi daha düşünüyorum. Yolda düşüneceğim. Ondan sonra gelip birazcık Fransızcamı çalışmam lazım. Muhasebe biraz çalışmam gerekiyor. Matematiği çalışamam çünkü hani daha neyin nasıl hazırlanmam gerektiğini bilmiyorum. O yüzden çalışamıyorum. Ve evet yani bu okula dönüş videolarım vardı ya hani yani birincisi çekildi, ikincisi çekildi, üçüncüsü daha çekilmedi. Yani üçüncüsünü çekmişim. Ondan sonra dedim ki bu ikinci olsun dedim çünkü unutmuştum. Ondan sonra da size ilk hafta şeyi üçüncü video olarak gelecek. İkinci olacaktı ama üçüncü video olarak gelecek. Onu çekmem lazım. İlk hani okulun ilk günü dikkat edilmesi gerekenler adı olacak Türkçesi. Bakacaksınız işte. Sonra görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, dördüncü okul günüm de neredeyse bitti. Yani neredeyse değil, bitti zaten. Son dersim muhasebeydi. Şimdi evde bir muhasebe ve Fransızca ödevim var. Onları yapacağım evde. Ama önce bir yemek yemem lazım. Öğle yemeği. Noodle yiyeceğim tekrar. Ve sonra görüşürüz. Bay bay. <clears throat> Evet canlarım, okuldan çıktım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Aslında işlerim vardı bugün. Gözlüğümü baktırdım. Bir de hastaneye tahlillerimi götürdüm. Tahlillerim artık yarına kaldı. Çünkü çok yağmur yağıyor ve ben ondan sonra ne bileyim yani derslerim de var. Onun için aslında gitmiyorum. Hemen eve gidip dersi koyacağım. Fransızca ve muhasebe. Onları... Gerçi üç tane şey yani. Üç küçük şey ama o üç küçük şey benim yani diplomamı falan yani etkileyeceği için hani ödevleri doğru yapayım. Hemen çabuk eve gider gitmez yapayım ki sonra motivasyonum olsun. Ve sonra zaten devam videoları düzenleyeceğim falan. Onlara vaktim var ve bir de kelime listelerini yazmam lazım. Hani vocabulary yani kelime demek. Yani kelime listelerim vardı ya hani göstermiştim. Okula dönüş videomda da görebilirsiniz ve başka vlogumda da göstermiştim sanki hatırlamıyorsam da. Hani diğer vlogla eski vloglarıma bakın, hani Temmuz ayında çektiğim falan onları da gö- orada görebilirsiniz arkadaşlar. O orada vardır eminim. Evet, bugün neler oldu yani okul neydi yani okul daha da güzel bir gün oldu çünkü çünkü resimlerimiz oldu. Yani resimlerimiz derken hani okulun hani okula gittiğime dair o kart var bizde, hani böyle okul belge, okul şey, okul kimliğim çıkacak yani haftaya inşallah.
Ve ilk İngilizce dersim ve biraz İngilizcemi güzel geliştirmişim yani demek bu. Sadece zamanları ve kelimeleri öğrenmem gerekiyor. O zaman hazırım yani dile. Ve muhasebede iyiyim. Oho, yani hoca, o yüzden de çok mutluyum arkadaşlar. Hocam dedi ki hani çok iyi yani çok şey aklında kalmış. Aferin, böyle devam et falan. Çok güzel yani derste çalışıyorsun, yani derste aktifsin dedi. Ben de buna çok sevindim doğrusu. İşte şimdi eve gidip yani dersimi yapacağım ve bunu bunun devam etmesini sağlayacağım. Çünkü önemli. Öğretmenden takdir görmek. O yüzden şimdi eve gidip dersimi yapacağım ve evet. Ondan sonra birazcık kitabımı okuyacağım. Ve kitabımı okuduktan sonra da birazcık e, ne bileyim video editlerimi falan yaparım herhalde. Ama önce ödevimi yapmam lazım. Ondan sonra videolarımı düzenleyeceğim. Ondan sonra birazcık kitap okuyacağım. Ondan sonra biraz dizi izleyeceğim. Ondan sonra zaten yatacağım. Çünkü yarın yine sekiz yirmi beşte okulum var. Viyana saatiyle sekiz yirmi beş, yani Türkiye saatiyle dokuz yirmi beşte okulum var. Evet, okulu çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki de yazılmışım. İki kişi bizim sınıftan gitti. Çok üzüldüm buna. Yani birinci hafta dediler ki hani böyle bir iki yıl yerine ben niye üç yıl okuyayım demişler. Çok kötü demişler. Çünkü bir yılda hani hazırlanıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı oluyor evet, dersler hızlı. Matematikten de korkuyorum, yarın hocamı göreceğim falan ama. Yani zaten okul hızlı yani buna hazırlıklı olup da oraya girmeniz gerekiyor. Ha yok bu zor, zormuş gerçekten de ben çıkayım diyemezsiniz. Demeniz diye bir lüksü yok. Hani siz zaten elinizden böyle tutup zorla götürüp diye biri okuyacaksın burayı illa diyen biri yok zaten. Yani bu okul mesela benim kendi kararımdı. Çünkü ben diplomamı istiyordum ki ileride daha güzel bir iş bulabileyim diye. O yüzden bu okula gidiyorum ve devamını da getireceğim yani. Yarın matematik var, korkmuyorum. Yani hemen sınavımız diye bir şey de yok. Hani nasıl no, hani notum, notumuzun nasıl oluştuğunu hoca zaten bize her dersin başında söylüyor bu hafta. Muhasebe işletme, Fransızca, İngilizce daha belli olmadı aslında. Yani öyle hocamız var, biz başka bir şey çalıştı bizde ama o daha belli değil. Ve fen bilimlerinin nasıl notumu nasıl yapacağımı biliyorum. Yani mesela mutluyum. Ve evet, dediğim gibi işte onları yapacağım bugün. Aa, kitap okuduktan sonra kelime listemi devam yazmam lazım, doğru ya. Onu dedim. Yarım saat bir kitap okumaya da bir saat kitap okuyacağım sonra ve evet. Sonra zaten yine tekrar dönerim dersten sonra falan arkadaşlar. Görüşürüz sonra, bay bay. Evet arkadaşlar. M R sonuçlarımı doktora göstermeye gidiyorum şimdi. Ondan sonra gelip ödevimi yapacağım. Çünkü ödevim zaten az. Hani muhasebe ödevi az. Fransızca da az. Sadece bir tane ilk, ilk sadece bir tane em, ünite birden şey çözeceğiz. Onu da gelir gelmez hemen zaten yapabilirim. Ondan sonra zaten diğer videolarımı editlemem lazım ve kelime listelerimi yazmam lazım. Zaten acele etmem gerekiyor. Ki hani bunu da bugün halledeyim. Hani cuma günü falan kalmaz. Çünkü yarın kuzenimin, e, kuzenimin kocasıyla gezeceğim. Eniştemle yani. Çok seviyorum onu. Ve evet. Şimdi bir gidiyorum. Görüşürüz, görüşürüz sonra arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son partı çekeceğim demiştim. Yani evdeydim. Şimdi okuldan sonra bütün evdeydim. Doktora gittim işte, gördünüz bir tahlillerimi götürdüm. Terbi... Ay, kusura bakmayın arkadaşlar, yorgunum. Termin aldım. Sonra eve gelip duş aldım. Şimdi de işte ne bileyim biraz internette takılıyorum okul eşyalarıma bakmak için. Hangi okul eşyalarını aldım, aldığımı zaten e, haftaya göreceksin. Haftaya göstereceğim size. Yani yapışkan, kalem uçları, cetvel, kitap için folyolar, defter, kağıt, hani boş kağıtlar, dosyaya koyulabilen kağıtlar falan, o kadar yollar işte. Bir de yeni bir sırt çantası abime söyleyeceğim, sipariş edecek. O da laptop çantası ve evet o kadar. Ay, çok eğleneceğim vallahi, o sesimi konuşmakla, videolarla olacak. Hani üstüne sesimi kaydedeceğim videolar çok gelecek. Bir sürü onlardan gelecek. Onları çok istiyorum. Evet, yine Türkçe Almanca, Türkçe Almanca çekebildiğim kadar. Çekemediysem çoğunu Almanca çekeceğim arkadaşlar, bilginiz olsun. Gerçekten çünkü Türkçe çoğu çekecek zamanım olmayabilir. Yani Almanca çekeceğim videolar gelebilir, haberiniz olsun. Bu videoyu zaten siz yani muhtemelen haftaya falan izlersiniz. Hani yok haftaya değil, ne haftası? Ee, şey düzenlemede iyiydim yani. Hmm, sadece export, sadece export yapmam gerekiyor. Videoları bilgisayarda kaydedersem diğerlerini, eskilerini filan. Ondan sonra diğerleri için yer açılır ve telefonumdan hani hemen YouTube'a atabilirim. Onların açıklama kısmını ben şey e, döneminde düzelteceğim. Hani tatilimiz oluyor ya, Ekim ta-, Ekim'de tatil. Onların hepsini o zaman düzenleyeceğim. Oturup güzelce düzenleyeceğim. Ondan sonra düzenli derslerimi çalışacağım önce. Sonra onları düzenleyeceğim akşamüstü, gece filan. Evet, çok konuştum arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatıyorum. İşte videolarım geldi. Gerçekten esniyorum arkadaşlar. Yorgunum çünkü uyumam gerekiyor. Lütfen videoyu burada beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, okuldan çıktım. Son gün. Yarın hocama e, kitaplar için yardım etmeye gidiyorum. Yani öğretmenler kitabı, öğretmenlerin kitabı dağıtılması gerekiyor. Ben de ona yardım ediyorum. dört beş saat falan sürebilir yarın yani. Yarın vlog gelmeyecek yani. Yarına kadar bazı videoları yetiştirmeye çalışacağım akşam ve biraz da matematik çalışmam lazım. Ve şimdi muhasebe eşyalarımı, muhasebe için okul eşyası aldım. Bir tane dosya aldım çünkü diğeri biraz ne bileyim hani zor kapanıyordu. Okulun ortasında kırılırsa tüm kağıtlarım dağılır diye yeni bir tane almak zorunda kaldım. Bir de içine koyacağım kağıtlar, boş kağıt aldım. Yani hepsi altı eurodan fazla tutsa iki şey. Hani Viyana'da da zor geçiniyoruz şu anda. Şimdi eve gidip on sekiz euro alacağım. Ee, evde param vardı. Onlar şimdi de diğer okul eşyalarını alacağım. Yani muhasebe ve işletme eşyalarım bitti.
Sıra matematik, Almanca filan. Ve şirket yönetim e, eşyalı ders için eşyalarına kaldı. Ve evet. Şimdi eve gidip o parayı alıp okul alışverişime devam ya da elli euro mu alıp devam edeceğim alışverişe. Bence elli euro alsam daha makul olacak. Çünkü Fransızca için daha eksiklerim var. Bu dosya zaten artık eski ama yine de tutuyor hani. Ama benim içinde bulunan kağıtlarım olduğu için bazen yeni almam gerekiyor. Çünkü o ikinci sınıfın muhasebe ve işletme şeylerini ben nereye koyacağım bilmiyorum. Karton falan yok. Dolabım zaten dolu. Okul ders dolabım, hani dosya dolabım zaten dop dolu. Onları bir yere boşaltıp da o dosyaları kullanmak isterdim ama yapamıyorum çünkü koyacak bir yerim yok. Onun çekmecesi var ama o da doluyor artık. O yüzden okul alışverişi almaya gidiyorum. Evde sonra görüşürüz arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hofer'e geldim. Bir şeyler almam lazım. Okul için babam zaten ayraç kağıdı aldı. Hani böyle dosyaların arasında koyuyorsunuz ya, onu aldı. Ben de bir şeyler bakayım, sonra zaten başka yere gitmem lazım. Çünkü bugün zaman kısıtlı. Yani erken kapanıyor her yer. Bir buçuk saat sonra falan hani kapanıyor her yer. O yüzden Lugner'e gitmem lazım. Şimdi burada okul için kısa bir şey bakıyorum. Şu okul şeylerini bulamadım. Ne bileyim, gözüme gelmedi. Bulamadım arkadaşlar. Hiçbir yerde yok. Bu tarafta galiba. Aynen şu taraf gibi benziyor. Evet, şurası galiba. Evet. İşte not defteri değil de bana şey lazımdı. Babam herhalde en sonunu almış gibi görünüyor. Yoksa çünkü burada olurdu. Ben bulamadım şu an. Yani ah, buldum. Bir tanesinin içinde iki tane bulunuyor. Yani zaten çok desenli de yok yani açıkçası. <laughs> Desenler az, o yüzden ben, ben şunu alacağım. İşte cetvel lazım olabilir. Alsam mı bilmiyorum ki. Not defterini Libra'dan alacağım arkadaşlar. Çünkü burada pahalı. O yüzden not defterini ben burada alamayacağım.
Evet, birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben Libro'dan çıktım. Ee, şey hocam da şey aldım yani böyle nasıl diyeyim hani daire çizelgesi için hani birkaç tane uç aradım bulamadım. Ama hani do, şey kurşunlu dolma kalem için de uç aldım ve kurşunlu dolma kalem aldım iki tane. dört euroya geldi. Ve bir de işte yeşil bir fosforlu kalem aldım. Hani e, Almanca'da metinleri falan böyle hani çizmek için, altını üstünü çizmek için aldım. Ve bir de matematik için işte şeye baktım ama uygun bir fiyata bulamadığım için hani evdekini alacağım. Çünkü yani onun için ona daha çünkü gerek yok. Hani biz şu anda hani algebrayı çalışıyoruz zaten matematikte bence. Hani konuyu <laughs> anladığım kadarıyla. Hani daha çizmiyoruz hiçbir şeyi, biliyor musunuz? Ben evde tekrar yapmak için çizeceğim. Çünkü biliyorsunuz matematik... Bir dakika, demin onları anlatmıyordum. Bir dakika, şimdi anlatacağım bir dakika. İşte hani onları aldım arkadaşlar. Onları aldım ve evet. Sonra işte ne bileyim. Sonra da de, de, bir arkadaşım geldi yanıma, böyle arkadaşım da benimle aynı semtte oturuyor. Dedi ki hani defter falan da dedim Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ama olsun, defter yani şart değil. Defterlerim evde var. Onları zaten ders için kullanacağım. Başka dersler için kullanıyorum onları. Ve evet dediğim gibi işte böyle benim bir dosyam var. Kırmızı bir dosya. Onu iş davranış, iş hani şirket davranışı, yok iş davranma dersinde kullanacağım. Business behavior diye geçiyor. O ve Almanca'da kullan. Yok, etik ve Almanca'da kullanacağım. Çünkü etik ve Almanca dersinde iki e, hoca, aynı hocam girebilir. Girebilir, bilmiyorum. Zaten e, çoğu zaten iki ders hani yani birbirine yakın olan dersler ve hocaları aynı olan ders. Mesela tarih ve şey hani es-, dünkü videomda gördüm zaten, aşağıda açıklama kısmına bırakacağım zaten. Eski, bir önceki hep bir videoyu bırakacağım. Açıklama kısmında uzun zamandır yazmadım. <laughs> Neyse. İşte orada zaten bırakacağım aşağıda, zaten göreceksiniz. Zaten daha bir sürü önerilerim gelecek. Ne yapabilirsiniz, ne yapmayabilirsiniz. Onların hepsi okul için gelecek zaten. Okul, üniversite, lise filan. Hani ben şimdi ticaret akademisine gidiyorum. Yani benimki lise diye geçiyor. Yani ticaret lisesi diyeyim. Ticaret lisesinde ne yapılması gerekiyor? İşte onları anlatacağım size arkadaşlar, merak etmeyin. Dolanıyorum. Neden? Çünkü adımlarımı da atmam gerekiyor. <laughs> İşte dediğim gibi arkadaşlar, geri, geri dönelim konuma. Dosyalarım. Dosyalarımın bir tanesi em, etik Almanca. Bir tanesi muhasebe ve işletme. Bir tanesi İngilizce tarih çünkü hocalar aynı. Bir tanesi fen bilimi, bir tanesi Fransızca. Bir tanesi de iş davranışı, yo iş e, şirket yönetimi, girişimci ve şirket yönetimi dersi için büyük bir dosya aldım ve o kadar yani. Ve bir de matematik için de bir dosya aldım. Bir de ke, formüller için küçük bir defter aldım yanıma. Ve bir de İngilizce için zaten iki küçük defter aldım falan, o kadar. Hani çoğu zaman dosya sistemiyle çalışıyor bizim okul. Hani böyle hep çoğu zaman kişiler dosya istiyor. Ben daha çok aslında her bir ders için defter isterdim ama hani öğretmenler öyle değil. Öğretmenler dosya istiyor. Yani bizim de sistemimiz var hani kafamıza göre. Aa ben bunu alacağım falan. Ama hani bir dosya her ders için olabilir. Ama ben öyle yapmayacaktım çünkü o zaman dersi, çünkü o zaman patlıyordu dosya, biliyor musunuz? O yüzden yani bir dosyaya bir dosya almadım. Yani iki dosya, üç dosya alabilirdim. Ama almadım çünkü dosyam o zaman patlıyor.
Onun için. Evet şimdi arkadaşlar eve gideceğim, İngilizce çalışacağım. Fransızca ve muhasebe ödevimi zaten bitirmiştim çok şükür. Gelmeden şimdi eve yetişmem lazım. Ve evet otobüse bindim. Bir bu Hofer'den şey aldım işte ayraç için, işte kağıtlarımı koymak için. Babam almıştı bir tane ama ben iki tane daha lazımdı. Çünkü organize bir şekilde okula gitmem için bana gerekiyor. Hava da çok güzel. Yağmur yağacaktı güya. Biraz yağdı sonra durdu. Hava güneş, güneş, güneşlik yani. Sonra da Hof'a çıkacağım. Birazcık İngilizceye ama birazcık zaman ayırmam gerekiyor arkadaşlar. O önemli. Derste bir de İngilizce konuşuyorum arkadaşlar ya. <laughs> Evet şimdi dediğim gibi hani İngilizceden sonra görüşürüz arkadaşlar. Sonra görüşürüz tekrar. Bay bay. Evet arkadaşlar, vlogumun son partını çekiyorum. Hani son parçasını çekiyorum. İşte şimdi burada görmüş olduğunuz kağıdı, yani ders pro-, yani ders çalışma kağıdım bu. Ders notlarımı yapıyorum. Onları hazırlıyorum işletme dersi için. İşletme kağıdına geçen sene ben böyle bir sürü böyle yani ba-, şimdi onu dosyaya yerleştirdim ki dosyamı biraz düzenledim. Dosyalarımı biraz yazdım. Hani etiketleri falan işte o ayraçları falan böyle yazdım işte ne nereye gelecek, hangi tarafa gelecek, hangi bölüme gelecek onları ayarlı yazdım. Almanca dosyama yazdım. Sonra yarın da matematik dosyama yazacağım. Çünkü bugün dedim ki aa, birazcık ders çalışayım, birazcık pratik yapayım. Pardon, odaklamıyor. İşte sonra bunu yazdım. Almanca bu yani pazarlama. Pazarlamanın e, P'leri mesela ya da Ü'yle bilmiyorum hani şimdi Türkçesinin olduğunu. Pazarlamada üç tane dört tane hani şey var hani böyle e, müşteriyi kendi çekmek için. Birincisi malın, e, malın her şeyi, hani Sortiment diyoruz biz buna. Türkçesini şu an bilemiyorum, bir dakika aratacağım. Aynen mesela mal çeşitleri ve işte başka kelimeler falan. Şimdi ben bunu Pons'ta aratacağım arkadaşlar. Çünkü Pons gerçekten çok iyi buluyor. Şimdi başka bir tane aratacağım. Mesela evet arkadaşlar, fiyatlandırma politikası. Hani böyle bir şeyin ürün, ürün hangi nasıl bir fiyata seçeyim ki hani böyle bir müşteri gelsin. Pazarlamada o da var. Onu da öğrenmiştik ikinci ticaret okulu sınıfında. Ve bir de tabii ki dağıtım politikası. Hani böyle nasıl nereye dağıtılır, ne, hangi yollar var, onun ders notunu çıkaracağım. O da şimdi burada bir yerde. Distribüsyon. Aa, evet bu. Ve tabii ki e, sonuncusuna geliyoruz. Onu da aratıp söyleyeceğim şimdi bir dakika. Sonuncusu da tabii ki yani aklımda çıkmış Türkçe falan biraz daha güzel öğrenmem lazım. İletişim politikası arkadaşlar. Hani pazarlamada ne kadar politika için P varsa filan işte böyle onların hepsini öğreniyorum. Şimdi ders notlarımı yazıyorum ki sonradan diplomamda ne daha çok şey. Çünkü diplomada bu da ders olarak geçiyor. altı saat bunun em, sınavına gireceğim sonra üç yıl sonra. Ve evet sonra da matematik ders notları filan geliyor burada. M ile kısalttım burada M.
Ve evet, karekökü falan onların ders notu yani kabasını yazacağım. Evet arkadaşlar, ders notlarımı nasıl yazacağım için başka bir videoda gelebilir. Yani bir okula dönüş videosu olarak size hepinizi izlemenizi tavsiye ederim. Bu hafta çekeceğim hepsini. Okula dönüş yok, ders notlarına hazırlık falan hepsini çekeceğim. Ve evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu vlogu yani like atmayı unutmayın. Ve lütfen abone olun ve abone olun ve lütfen zili de açın arkadaşlar. Çok sevinirim. Yani hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz bir diğer videoda. Bay bay.